Bu topraklar yiğidin harman olduğu diyarlardır.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bu videoda Tankut Noyan'ın adamı oluyor. Ertuğrul'u tutsak edip bir yere götürüyorlar. Dinlendiriyorlar yani. Yola devam edecekler. Noyan'ın yanına götürüyor Ertuğrul'u. O sırada bir konuşma geçiyor aralarından. İşte her yere aldık falan, sırada Anadolu var gibisinden. Ertuğrul da işte ona karşı e, birkaç söz söylüyor. Biz can veririz ama toprak vermeyiz gibisinden bir konuşma yapıyor. Ondan sonra e, gidiyorlar. Sahneleri göreceksiniz zaten. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Atmamı istediğiniz farklı videolar varsa onları da yorumlar kısmında yazın. Ben de en kısa sürede yapıp atmaya çalışırım. Açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabından da beni takip ederseniz çok sevinirim. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoya geçelim.
Pusatlarımızın tadına baktı. Tamam.
Yoksa ölüm bile senin için kurtuluş olmaz. Bir zamanlar atam Oğuz'un itiydiniz.
Ona dua etmelisin. Çin, Hindistan, Rusya, Cengiz Han'ın oğlu Ögeday'ın mülkü. Sürülerinizle gidebileceğiniz son yere geldiniz. Sırada Anadolu var. Bitti. Cengiz Han'ın ordusundan kaçacak yeriniz yok.
Bu topraklar yiğidin harman olduğu diyarlardır.
Anladın mı beni Türk?
Biz seve seve can veririz. Bir karış toprak vermeyiz.
Size kan kusturacağız, kan. O vakit Moğol'un kudretini anlarsınız.
Gidiyoruz.